Defne ile beraber Bilecik'e dönüyoruz. Nerede olduğumuzu bilmeyeceksiniz. Sadece bunun amacı Bilecik'e dönüyoruz. O kadar. Oh yes. Geri gidiyoruz ve bunun sebebini bilmiyorum. <laughs> Defne tipine bak. <laughs> Su içeceğim. Su, su. Ee, yolumuz birazcık böyle sarsmalı sarsmalı.
Evet.
Ama sıkıntı yok. Biz çok rahatız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok anne. <laughs> Camımız biraz küçük. O yüzden Defne şöyle camdan bakıyormuş. <laughs> Düşecek şimdi telefon. Düşerse sonra. <laughs> Defne. Araba o kadar sapmıyor ki az önce şuraya yumuşattım. Çat. Aa. Ha, sıkıldım. Uy. Bu arada cidden otobüs çok zor. Gidiyor çünkü yolları. Su içeceğim. Evet. Çünkü siz de su için, su içmeyi unutmayın. Ee, su içmek çok önemli.
I woke up in a new Bugatti.
Be. Ay özür dilerim. Şey var ya. Bak. Şey var ya.
Ee. <laughs> Ömrüm kadar yol gittik. Hala yolun yarısına gelemedik. Yolun yarısında arabayla gideceğiz. Bence daha konforlu. Daha konforlu. Daha konforlu. O yüzden biraz oyun oynayacağım. Tamam. Tamam.